Başladı. Pınarbaşı köyü ve çevresinde, Murtiçi, İbradı yöresinde sektirme oyunu bilinir ve söylenir. Fakat bizim köyümüzde iki çeşit sektirme var. Birinci, normal çevre köylerin bildiği estirir şeklindeki sektirme. İkincisi de benim ismini koyduğum Telefa sektirmesi. Ben bu türkünün bestesini, ezgisini kırk elli yıl önce rahmetli Telefa'dan dinlemiştim. Fakat sözlerini bu bestenin üzerine kendim uyarladım. Şimdi Telefa sektirmesi diyoruz ve başlıyoruz. Deniz kenarında da kumru, kumrular, kumrular. Nedir kız göksündeki yumrular? Nedir kız göksündeki yumrular? O yavruyu da gurbet ele verdiler, verdiler. Beni can evimden gayrı vurdular. Çöz yavrum göksünün düğmelerini, saranlar okşasın gül memeleri. Vardım taş dibine boyday başağı başağı. Gel darıtma da benim gibi uşağı. Gel darıtma da benim gibi uşağı. Giyinmiş kuşanmış pullu kuşağı kuşağı.
Sandım da kaba pambık döşeği. Koynunu sandım da kaba pambık döşeği. Kaldır kollarını ırgala beni. Dolan olayım da al dola beni. Kaldır kollarını ırgala beni. Dolan olayım da al dola beni.